Türkiye ve dünyadan net haberler kanalı Basıntürk T V, hepiniz hoş geldiniz. Bugün halkımız Türklere yabancılarla evlilik konusunda fikirleri alacağız. Türkiye'de ve birçok ülkede Türk erkekleriyle yabancı kadınların evliliği popüler hale gelmiş durumda. Peki halkımız Türk erkeklerinin yabancı uyruklu kadınla evliliği, yabancı uyruklu kadınlar da Türk erkekle evliliğini nasıl yorumluyor? Sokağın nabzını tuttuğunuz videoların devamı için kanalımıza abone olup video beğenmeyi unutmayın. Sizce yabancı kadınlar neden Türk erkeklere evlenmek istiyorlar?
Kimse istemiyor.
İstemiyor mu?
Yok, yani yanlış bilginiz o.
<laughs> Sizce?
İşte bilmiyorum.
Sizce Türk erkekler neden yabancı kadınla evleniyor?
Samimiyetten herhalde.
Hmm.
Burnu havada olmamasından dolayıdır herhalde.
Başka var mı sebep?
Yani aklıma bunlar <laughs> geliyor.
Peki siz yabancı kadınla evlenmek ister miydiniz?
Yani yabancı kadınla neden olmasın? Çünkü bizim Türk kadınlarımızın biraz burnu havada oldukları için ondan kaynaklı olabilir belki.
Tamam. <laughs>
Daha sadakat.
Hı hı.
Evet, daha samimi.
Tamam. Peki evli misiniz şu an?
Hayır, değil.
<laughs>
<laughs>
Sizce Türk erkekleri neden yabancı kadınla evleniyor?
Türklerden bıkmışlar artık ya. <laughs> Yabancılar daha iyi.
Peki siz yabancı kadınla evlenmek ister miydiniz?
Evet.
Sizce yabancı kadınlar neden Türk erkeklerle evlenmek istiyorlar?
Türkler cazip görünüyor ama bana kalırsa Türkler tarafından da yabancılar cazip.
Sizce Türk erkekler neden yabancı kadınla evleniyorlar?
Neden evleniyorlar? Çünkü yurt dışında vatandaşlık almak için bence.
Ha.
Bence o yani, başka bir şey yok.
Peki siz yabancı bir kadınla evlenmek ister miydiniz?
Yok.
Sebep?
Neden? Ne bileyim yani, hiç öyle bir şeyim olmadı. Hani, hı.
Tamam. Yabancı kadınlar neden Türk erkeklerle evleniyor?
Ha, güzel soru. Onu yabancı kadınlara sormak lazım. Onu ben bilemem yani.
Ama sizce yani sizin fikriniz ne?
Ha. Bizce ne? Ee, cazip geliyor olabilir.
Hmm. Sizce yabancı kadınlar neden Türk erkeklerle evleniyorlar?
Bilmiyorum neden bence?
Yani aklınızda bir fikriniz var mı? Mesela iyiler, çok güzel kadınlara bakıyorlar.
Ee, evet.
Ondan.
Yabancı olmama rağmen yirmi senelik evliliğim var. Mutluyum, iyi, güzel.
Peki sizce? Mesela neden Türk erkekler yabancı kadınla evleniyorlar?
Ee, güzeller. Her şeyden ziyade kalbi de güzel. Yani dediğim gibi yirmi yıldır evliyiz. Yani bir Neden göremiyorum. Kötü bir neden göremiyorum.
Peki kültür farkı sorun oldu mu, oldu mu hiç sizin için?
Yok, şimdi şöyle bir şey. Ben yurt dışında büyüdüğüm için e, alışık olduğumdan dolayı herhangi bir sıkıntı yok.
Sizce yabancı kadınlar neden Türk erkeklerle evleniyorlar?
He, çünkü Avrupa'daki erkekler kadınlardan bıkmış. Onun için buradaki erkekleri tercih ediyorlar.
Peki Türk erkekler neden yabancı kadınlarla evleniyorlar?
E, buradaki kadınlar da çok kapandığı için, içine dönük oldukları için bir şey yabancı kadınları tercih ediyorlar ve yabancı kadınlar daha güzel oluyorlar.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Yani sizin gibi böyle iyice narin.
<laughs>
Biz biraz böyle daha
Teşekkür ederim. Yok ya. <laughs> Sizce Türk erkekler neden yabancı kadınlarla evleniyor?
Ben bile yabancı kadınlarla beraberim ben.
Hmm.
Yabancı daha çok iyi insanlar.
Peki siz mesela...
Erkeklere değer veriyorlar. Bizimkiler yaramaz.
Hmm.
Değer vermiyorlar.
Peki siz yabancı kadınla evlenmek ister miydiniz?
Ben yabancı arkadaşlarım var. Yabancı kadınlar arkadaşlarım var benim. Onlarla beraber oluyorum.
Kültür farkları hiçbir zorunluluk veriyor mu ve yok.
Yok.
Tamam. Çok teşekkür.
Hasta olduğunda hangisi bakar sana?
Efendim?
Hasta olduğunda.
Kendi kendime bakarım ben. Ben bizim kadınlara hiç güvenmiyorum. Emekli oldu benim hanım. Hemen yatağını ayırdı. Ben affedersin şey miyim? Yatağını ayırdı gitti. Bir de akrabam. Ben de ne yaptım? Türkmenlerle beraber. İmam nikahlı ailem. Hemen emekli oldu. Tamam, bitti. Eyvallah. Evimi evi terk etti.